A'râf Suresi aslında insanlığın o büyük kozmik sınavının hikayesi. Hadi gelin bu anlatıda insanın ilk tercihinden en son hesaplaşmasına kadar uzanan o devasa yolculuğa birlikte bakalım.
Her şey aslında tam da bu ayetle başlıyor. Yani sure daha en başından niyetini açıkça ortaya koyuyor. Bu bir rehber, bir uyarı ve inananlar için bir hatırlatma metni. Anlatılacak bütün o kıssaların çerçevesi de işte bu. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Beş ana durağımız olacak. Önce ilk seçim anına gideceğiz, sonra peygamberlerin tekrar eden mücadelesine bakacağız. Oradan Musa ile Firavun'un o büyük yüzleşmesine geçeceğiz, imtihanların nasıl devam ettiğini göreceğiz ve en sonunda her şeyin netleşeceği o nihai hesaplaşma anına varacağız. Ve hikayemiz en başa, her şeyin başladığı yere dönüyor. Adem'in yaratılışı ve yaratılmış olan herkese sunulan o ilk imtihan. Bu daha sonra yaşanacak her şeyin temelini atan o kritik an. Düşünün, Allah meleklere Adem'e secde etmelerini emrediyor. Bu aslında bir sadakat ve alçakgönüllülük testi. Bütün melekler emre uyuyor ama biri hariç, İblis. İşte o tek bir başkaldırı, insanlık tarihi boyunca sürecek o devasa çatışmanın fitilini ateşliyor. İşte bu karşılaştırma, surenin tam kalbindeki zıtlığı o kadar net gösteriyor ki. Bir tarafta İblis var, yaptığı hatayı kibirle savunuyor, ben ondan daha iyiyim diyor. Diğer taraftaysa Adem ve Havva. Onlar da bir hata yapıyorlar, yasağı çiğniyorlar ama hemen ardından Rabbimiz biz kendimize yanlış yaptık diyerek tevazuyla af diliyorlar. İşte bu iki tavır, kibir ve tövbe, hikaye boyunca sürekli karşımıza çıkacak. Aslında hepimizin hayatındaki o kritik seçim anlarını temsil ediyor, değil mi?
Peki bu ilk çatışma, yani kibirle tevazunun savaşı, insanlık tarihi boyunca nasıl tekrar tekrar karşımıza çıkıyor? Gelin şimdi buna bakalım.
Sürede çok net bir döngü ortaya çıkıyor. Şöyle ki, önce bir elçi, apaçık bir uyarıyla geliyor. Sonra toplumun gücü elinde tutan kibirli elitleri bu mesajı reddediyor. Ve sonunda ne oluyor? İnananlar bir şekilde kurtuluyor, inkar eden topluluksa bunun sonuçlarıyla yüzleşiyor. Bu tarihin adeta bir tekrarı gibi. Peki bu döngü sadece geçmişte mi kaldı, yoksa hakikate karşı kibirle direnen yapılar bugün de farklı formlarda devam ediyor mu? Düşündürücü.
Bu tabloya baktığımızda o döngünün ne kadar istikrarlı olduğunu çok net görüyoruz. Bakın, Nuh, Hud, Salih, Şuayb. Hepsinin hikayesi farklı detaylara sahip olsa da temel yapı aynı. Bir uyarı, kibirli bir reddediş ve kaçınılmaz bir son. Tarih adeta aynı dersi farklı karakterlerle tekrar tekrar anlatıyor.
Ve şimdi surenin en detaylı anlattığı, bu peygamberlik döngüsünün adeta zirve noktası olan kıssaya geliyoruz. Musa ve Firavun'un o destansı yüzleşmesi. Burası tam bir güç gösterisi. İlahi mucizeyle dünyevi sihrin karşı karşıya geldiği o an. Firavun'un büyücüleri bütün ustalıklarını ortaya koyuyor, iplerini atıp insanları korkutan bir illüzyon yaratıyorlar. Ama sonra Musa asasını atıyor ve o asa onların bütün o sahte eserlerini tek tek yutuyor. Hakikat, sahte olanı böylece ortadan kaldırıyor. Ve olan oluyor. Gerçekten inanılmaz bir an. Büyücüler karşılarındakinin kendi bildikleri türden bir sihir olmadığını anında fark ediyorlar. Kibirle geldikleri o meydanda sarsılmaz bir imanla secdeye kapanıyorlar. Bu, hakikatin gücü karşısında yaşanan ani ve çok güçlü bir dönüşüm. Tabii Firavun çıldırıyor. Onları en korkunç şekilde çarmıha gererek öldürmekle tehdit ediyor. Ama büyücülerin yeni bulduğu iman o kadar güçlü ki artık korkmuyorlar. Cevapları inanılmaz. Ey Rabbimiz, bize sabır ver ve canımızı Müslüman olarak al. Artık dünyevi cezalar onlar için anlamını yitirmiş. Bu, imanın insanı nasıl dönüştürdüğünün ve korku duvarını nasıl yıktığının kanıtı. Firavun'un ve halkının bu inadı ve kibri karşısında uyarılar bitmiyor. Onlara bir dizi açık işaret gönderiliyor. Tufanlar, çekirge sürüleri, haşerat, kurbağalar, suların kana dönüşmesi. Her biri durup düşünün demek için bir fırsat aslında. Ama onlar bu uyarıların hiçbirini dikkate almıyorlar. Şimdi hikayede çok önemli bir yere geliyoruz. Çünkü sure bize diyor ki, imtihan kurtuluşla bitmez. Asıl imtihan kurtulduktan sonra başlar. Zulümden kurtulmak bir aşama. Ama özgürlükle ne yaptığın, işte asıl test bu. Ve bunun en çarpıcı örneği de İsrailoğulları. Düşünsenize, daha yeni mucizevi bir şekilde Kızıldeniz'den geçmişler, Firavun'un ordusundan kurtulmuşlar ama liderleri Musa yanlarından ayrılır ayrılmaz ne yapıyorlar? Hemen altından bir buzağı heykeli yapıp ona tapmaya başlıyorlar. Bu, o büyük kurtuluştan hemen sonra düştükleri ilk büyük sınav. Sanki eski alışkanlıklarına, gözle görülür bir güce tapınma eğilimlerine anında geri dönüyorlar. Neyse ki hatayı fark ettiklerinde verdikleri tepki Firavun'un kibrinden çok farklı. Tıpkı ataları Adem gibi pişman olup yalvarıyorlar. Eğer Rabbimiz bize acımazsa ziyana uğrarız. Bu an bize tövbe kapısının hatayı kabul etme alçak gönüllülüğünü gösterenler için her zaman açık olduğunu hatırlatıyor. Ama imtihanlar bir türlü bitmiyor. Bir süre sonra başka bir sınavla karşılaşıyorlar. Dinlenme günü olan cumartesi günü balık avlama yasağını çiğneyen bir grup çıkıyor aralarından. Bu olay aslında bize şunu anlatıyor. İlahi lütuf sadece bir soya veya geçmişte yaşanmış bir kurtuluşa bağlı değildir, sürekli bir sadakat ve sorumluluk ister. Verilen nimetler aynı zamanda birer emanettir.
Ve şimdi tüm bu bireysel ve toplumsal hikayelerin vardığı son durağa, her şeyin ortaya döküleceği, her hesabın görüleceği o büyük güne, nihai hesaplaşmaya geliyoruz. Sürenin daha başlarında söylenen o ilke, şimdi burada nihai sonucuna ulaşıyor. Hesap gününde her şey adil bir terazide tartılacak. İyilikleri ağır gelenler, işte onlar kurtuluşa erenler olacak. Ama kimin iyilikleri hafif kalırsa, onlar kendilerini hüsrana uğratanlar olacak. Bütün o seçimlerin, bütün o tavırların sonucu bu.
Ve surenin ismini aldığı o gizemli yere geliyoruz, A'râf. A'râf yani yüksek yerler. Burası cennet ile cehennem arasında bir tür bekleme noktası, bir perde. Orada bulunan insanlar her iki tarafı da görebiliyor. Onların durumu, o anki belirsizliği, nihai kararı bekleyişi ve Allah'ın rahmetine olan o umudu simgeliyor.
Ve o son diyaloglar o kadar çarpıcı ki, iki taraf arasındaki kesin ve geri dönülmez ayrımı gözler önüne seriyor. Cennettekiler cehennemdekilere sesleniyor. Biz Rabbimizin sözünün doğru olduğunu gördük, siz de gördünüz mü? Cevap, evet. Sonra cehennemdekiler yalvarıyor. Bize biraz su verin. Ama cevap çok net. Allah bunları inkarcılara haram kıldı. Bir yanda vaatlerin gerçekleşmesinin huzuru, diğer yanda ise bitmek bilmeyen bir pişmanlık.
Araf'takilerin durumu ise gerçekten çok farklı. Onlar bu iki nihai sonuca da şahit oluyorlar. Hem cennetin o inanılmaz nimetlerini görüyorlar, hem de cehennemin azabını. Henüz cennete girememişler. Onların o bekleyişi, umut ve korku arasında kalmış o kırılgan anı, insanın en çaresiz halini temsil ediyor belki de.
Ve sonra son sözüyle amacını bir kez daha bize hatırlatıyor. Şimdi onlara bu olayları anlat ki düşünsünler. Evet, bütün bu kıssalar sadece geçmişte kalmış masallar değil, üzerinde kafa yormamız için anlatılmış dersler. Peki kibir ve tevazu, isyan ve itaat, pişmanlık ve inat. Bu kadim hikayeler bugün bizim kendi hayatımızdaki seçimler hakkında bize ne fısıldıyor? İşte asıl soru bu.